Seçim iki bin yirmi üç özel yayınımızla karşınızdayız. Köroğlu T V ve T V Bolu olarak hazırladığımız ortak yayınımızda Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sayın Sinan Oğan yanımızda. Sayın Oğan, hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Ee, Bolu'da ilk e, izleniminiz nasıldı? Vatandaşla bir araya geldiniz.
Evet.
Tepkiler nasıldı sizin?
Bolu'da iyi tepkiler. Bolu her zaman Bolu beylerine karşı çıkmış bir e, vilayetimiz. Bolu'nun her zaman bir muhalif duruşu olmuştur, vardır. Ve haksızlığa karşı çıkan e, kişilerin memleketidir. Haksızlığa karşı çıkan yiğitlerin memleketidir. E, o sebeple de Bolu'da hem esnaf ziyareti yaptık hem e, Köroğlu'nun e, heykelinin e, heykelini ziyaret ettik. Tabii Bolu'ya girmeden önce İzzet Baysal'ın mezarına uğrayıp çiçek koyduk ve Fatiha okuduk. <coughs> Gaziler derneklerimizi e, ziyaret ettik. E, basın toplantısı yapacağız. İşte şimdi e, Köroğlu T V ve Bolu T V'nin ortak yayınındayız. İyiyiz. Yani belediyemizi ziyaret ettik. E, belediye başkanımız e, şehir dışında olduğu için e, kendisini e, vekili ile e, görüştük.
Hı hı.
Genel olarak Bolu'da e, ziyaretimizin iyi geçtiğini, ziyaretten memnun olduğumuzu ifade etmek isteriz. Tabii Ramazan dolayısıyla bu bir de Arife'deyiz, Arife günü. Şimdiden tüm e, memleketimizin <coughs> Ramazan bayramı tebrik ediyorum. İnşallah bu Ramazan, bu bayram güzelliklere vesile olur. Malumunuz e, bir büyük bir deprem felaketi yaşadık.
Evet.
elli binden fazla insanımız resmi rakamlara göre hayatını kaybetti. Umut ediyorum bir daha ülkemiz bu tür benzer felaketler yaşamaz. Ee, ve Bolu'da da hem Bolu T V'ye hem Köroğlu T V'ye bu ortak yayında bize yer verdiği için ayrıca teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz e, davetimizi kırmayıp icabet ettiniz. Çok sağ olun. E, bugün yayınımızda T V Bolu Genel Yayın Koordinatörü Kemal Ersan Hocam da var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ee, Sinan Bey, siz de hoş geldiniz Bolu'muza.
Hoş bulduk hocam.
Ee, ben e, yüz on bir bin beş yüz sekiz imza toplayıp on dört Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Zafer Partisi, Adalet Partisi, Ülkem Partisi ve Türkiye İttifakı Partisi'nden oluşan Ata İttifakı'na aday oldunuz.
Hı hı.
Ben öncelikle yüz bin imzaya geçen dördüncü aday olduğunuz için tebrik ediyoruz. İnşallah hakkınızda hayırlı olur e, düşünceleriyle başlamak istiyoruz.
İnşallah.
Ben şeyi sormak istiyorum Sinan Bey. E, sizin iç ve dış politikaya karşı görüşleriniz nedir? Nasıl bir e, planınız var? Onu sizin ağzınızdan duymak isteriz.
Ee, dış politika düşüncelerimizi açıklayayım ancak iç politika çok geniş bir kavram.
Geniş, genişti ama
Ee, ne, ne iç politikada neyi kastedi, kastediyorsunuz bilmiyorum. Yani <coughs> diğer siyasi partilere karşı düşüncemizi mi ifade edelim? Siyasi partiler yasasını değiştirip değiştirmeyeceğimizi mi ifade edelim?
işte o size geniş yelpaze sunduk ki yani siz artık oradan şey yapabilin.
Ee, işte
Mesela parlamenter sistemi mi düşünüyorsunuz? Cumhurbaşkanlığı sistemiyle mi?
yani sabaha kadar ben bir tek soru sorayım, çekileyim, siz sabaha kadar konuşun diyorsunuz.
He, tabii o uzar. Uzar. Doğru. <laughs> Konuşur, evet.
<laughs>
<laughs>
Ee, dış politikada biz e, düşman azaltıp dost çoğaltma ve <coughs> Türk dünyası ağırlıklı bir politika izleyeceğiz. Yani nedir düşman azaltıp dost çoğaltma? Türkiye son zamanlarda başta Mısır olmak üzere birçok Arap ülkesiyle kavga eder hale geldi. Onların iç işlerine karışır hale geldi. Bu Türkiye'nin dış ticaretini menfi yönde etkiledi. Çünkü Türkiye'nin ekonomisinin ihracata dayalı bir kalkınma modeli çerçevesinde olması lazım. Ancak siz eğer ihracat yapacağınız ülkelerle kavga ederseniz ihracat yapamazsınız. Türkiye'nin ekonomisinin yıllardır dış, dış ticaret açığı verdiği, dış borcun giderek arttığı ve Türkiye'nin de tefeci faiziyle borçlandığı bir noktada bizim dış politikamızı yeniden çeki düzen altına almamız lazım. Amerika ile kavga eden, Amerika'ya diklenip ertesi gün papazı eliyle teslim eden, işte Suriye'de Emevi Camii'nde cuma namazı kılacağız deyip ondan sonra Süleyman Şah Türbesi'ni Suriye'den kaçıran, türbeye adeta turistik ziyaret yaptıran bir anlayıştan bizim kurtulup Suriye'nin toprak bütünlüğünün sağlandığı, Türkiye'deki Suriyelilerin kendi ülkesine döndüğü ve oradaki yabancı güçlerin başta P K K olmak üzere bölgeden def edilmesini, çekilmesini sağlayacak da politikalar uygulamak lazım. Bizim elbette dış politikamızın temelinde Batı ile iyi ilişkiler var ama bu ne her ne şartta olursa olsun Amerika'ya güvenmek, her ne şartta olursa olsun Avrupa Birliği'ni bu çerçevede bizim için vazgeçilmez bir hedef olarak göstermeyi de doğru bulmuyoruz. Avrupa Birliği bizim hedeflerimiz arasında var ama ne pahasına olursa olsun yok. Avrupa Birliği ile biz oturup mantıklı müzakereler yürütebiliriz. Gümrük Birliği'nin bugün bizim dış ticaretimize büyük bir zarar verdiğinin farkındayız. O sebeple de biz Gümrük Birliği'ni yeniden ele alacağımızı söylüyoruz. Yani Avrupa Birliği ile ya ilişkiler kuracağız, Ya Avrupa Birliği'yle serbest dolaşım başta olmak üzere tam üyelik sözü alıp bunu bir an önce gerçekleştireceğiz. Ya da Avrupa Birliği'ne diyeceğiz ki ya şu Gümrük Birliği'ni gelin bir konuşalım. Bu sınırlar meselesini, geri kabul anlaşmasını, Suriyelileri, Afganları gelin bir konuşalım diyeceğiz.
Sayın Oğan, bir soru da ben sormak istiyorum.
Buyurun.
Şimdi eskiden biz hep televizyonlarda gördük. Cumhurbaşkanı adayları hep karşılıklı otururlardı, konuşurlardı. Sizin böyle bir talebiniz var mı? Yani görüşmek ister miydiniz diğer Cumhurbaşkanları adaylarıyla bir ortak programda?
Var. Ee, çok sevinirim. Yani Bolu T V ve Köroğlu T V buna öncülük etsin. Ee, hatta böyle stüdyo ortamında da değil, Köroğlu heykelinin önünde, tüm Bolu halkının gözü önünde gelsinler, tartışalım, konuşalım. Bundan korkmasınlar, bundan çekinmesinler. Ben geçtiğimiz günlerde bir e, randevu talebinde bulundum. Hem Sayın Erdoğan'dan, hem Sayın Kılıçdaroğlu'ndan, hem Sayın İnce'den.
Hı hı, evet.
Erdoğan hariç Kılıçdaroğlu ve İnce bu talebimi müsbet karşıladı. Kendileri de gittim, görüştüm, seçim güvenliğini konuştum ve e, Cumhurbaşkanı adaylarının aslında konuşabileceğini, kavga etmesine gerek olmadığını anlatmaya çalıştım. Çok da güzel geri dönüşler aldık. Şimdi sırada Erdoğan var. O da eğer kabul ederse gidip hep beraber e, görüşeceğiz. Hep beraber derken ben, Sayın İnce, Sayın Kılıçdaroğlu değil.
Anladım.
Yani biz ve muhataplarımız karşılıklı görüşeceğiz. Kabul etmezlerse de canı sağ olsun. Biz Türkiye'de Cumhurbaşkanları arasında bir diyalog kapısının açık olması gerektiğini düşünüyoruz. Biz Cumhurbaşkanı adaylarının bu ülkenin birliğini ve beraberliğini sağlayarak bu ülkede seçime en kolay bir şekilde, en olaysız bir şekilde gidilmesini sağlamak için çalışıyoruz. Sayın Erdoğan da germek için çalışıyor. Yani bize hakaret ediyor, bir şey yapıyor, şunu diyor, bunu diyor.
Peki bu söyleminiz üstüne bir soru da ekleyebilir miyim?
Tabii.
Ya son dönemde sosyal medyada da e, daha sık gündeme gelmeye başladınız. Üzerinizde bir karalama kampanyasının başlatıldığını düşünüyor musunuz?
Ee, şöyle, son dönemde e, bizi hem sosyal medyada hem televizyonlarda daha çok vermeye başladılar.
Hı hı, hı.
Sebep şu, e, en başta Sayın Muharrem İnce'yi, e, tüm ekranı Muharrem İnce'ye açtılar ve Sayın İnce o onun rüzgarıyla bir miktar havalandı. E, ondan sonra medya ve e, sosyal medya o desteğini çekince Sayın İnce düşmeye başladı. Çıktığı yerden düşmeye başladı. Biz ise en başından beri medyanın ve sosyal medyanın görmek istemediği bir figürdük. Ama şimdi görmek mecburiyetinde kaldılar. Önce sosyal medya, sonra geleneksel medya bizi görmek zorunda kaldı. Çünkü biz istikrarlı bir şekilde yürüyüşümüzü devam ettiriyoruz. Çünkü biz özü sözü doğru bir adayız. Şimdi hem yerel kanallardan hem ulusal kanallardan bu ambargoyu delmeye çalışıyoruz. Siz de buna vesile oldunuz. Hem Köroğlu T V hem Bolu T V e, hiçbir baskıya boyun eğmeyip bağımsız, tarafsız bir yayıncılık yaparak bizi davet etti. Bu sebeple de size müteşekkiriz.
Tamam.
Hocam müsaadenizle küçük bir soru daha ekleyeceğim.
Tabii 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 tabii.
Ondan sonra tekrar sana geleyim. Peki e, Sayın Oğan, e, bayram öncesi sürece kadar Türk siyasetinde e, umduğunuz yere gelebildiğinizi düşünüyor musunuz? Çünkü seçim çalışmaları dar bir süreye sıkıştı.
Şöyle, ben geldiğim kanaatindeyim.
Hı hı.
Neden? Çünkü benim elimde devlet imkanları yok, on dört tane uçak yok, yetimin hakkı yok, vali yok, kaymakam yok, ne bileyim yani hiçbir şey yok benim elimde. Benim elimde sadece ve sadece bir I B A N paylaştım. Bu arada Bolu hemşehrilerimiz de o I B A N'a destek olabilirler. Benim sosyal medya adreslerimde var. D R SinanOgan uzantılı adresler de var. Girsinler, baksınlar, oraya destek olabilirler. İki, iki, bizim gönüllü çalışmalarımız var. Sinanogan nokta com sitesine girdikleri takdirde bu gönüllü çalışmasının bir parçası olabilirler. Biz Türkiye'yi beraber yönetmek istiyoruz ve şunu diyoruz: Büyük Türkiye ve Kutlu Turan için gelin beraber bu ülkeyi yönetelim. O sebeple de bizim bu çalışmalarımızda Sayın Erdoğan'ın çalışmalarından farklı olarak ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun çalışmalarından farklı olarak biz her şeye kendimiz koşturuyoruz. O sebeple de ciddi yorgunluk içerisindeyim. Uykusuzluk, yorgunluk. Ee, sosyal medya bizi artık görmeye başladı. Bizi bütün bu emeklerin neticesinde istikrarlı bir yürüyüş sağladığımızı gördü ve bu yürüyüşün neticesinde de bize yer vermeye başladı. Bu saatten sonra biz büyük bir hata yapmazsak bu kutlu yürüyüşümüz bizi ikinci tura taşıyacak. Öyle görüyorum ben. Ee, ikinci tur demek bizim kesinlikle bu işi kazanmamız demektir. Onun için biz e, ikinci tura gidene kadar e, mücadeleyi devam ettireceğiz. E, il il, ilçe ilçe geziyoruz. Bolu'da da bu çerçevede gezdik. E, bugün Bolu'da bir basın toplantısının ardından e, Bolu'yu, e, Bolu'ya elveda diyeceğiz.
Hı hı.
E, genel itibariyle Sayın Erdoğan'ın da Sayın Kılıçdaroğlu'nun da büyük devlet imkanlarıyla propaganda yaptığı bir yerde biz mütevazi imkanlarla onlardan çok daha iyi netice alacağımız kanaatindeyiz.
Teşekkür ederim. Hocam buyurun.
Ee, Sinan Bey, ben gerçi bunun birazına da şey yaptınız, cevap verdiniz ama bu soruyu on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinin ilk turunda bir oy beklentiniz var mı kafanızda?
Var.
Yani bu oy beklentisinden sonucunda sandıkla sürpriz bir sonuç bekliyor musunuz?
Hı hı.
Bunu siz sahadasınız çünkü onu sizden alırsak.
Bekliyorum. Hı hı. Bekliyorum. Şimdi şöyle, e, Birincisi bizim oy kitlemizden bahsetmek istiyorum. Bakınız, Türkiye'de yüz üzerinden değerlendirirsek bunun yüzde onu H D P'den oluşur. Yüzde doksan kalıyor. Yüzde doksanı da üç eşit parçaya bölebiliriz. Birinci parça sol, ikinci parça e, İslamcı, üçüncü parça ise milliyetçi. Milliyetçi Atatürkçü. Hal böyle olunca da solun adayı var. Yani yüzde otuzluk solun adayı var. Kim? Kılıçdaroğlu. Yüzde otuzluk siyasal İslam'ın adayı var. O kim? Erdoğan. E, yüzde otuzluk geriye kalan e, kitlenin adayı e, olmadığı için biz aday olduk. Ve şimdi bu kitlenin adayı olarak biz diyoruz ki e, bizim e, minimum alacağımız oy miktarı yüzde otuz civarında olacak. Neden bunu diyoruz? Çünkü şu an biz yüzde yedi, yüzde dokuzluk banda kadar olan kısmı konsolide ettiğimizi düşünüyoruz. Türk milliyetçileri arasında inanılmaz bir şey var. Ee, iç haberleşme var. Yani herkes, herkesin diyor ki ben artık iki e, ucu e, bölücü değnek arasında kalmayacağım. Ben domuz bağı ile Kandil arasını, Kandil Dağı arasına sıkıştırılmayacağım. İnsanlar bunu deyince e, ben aşağıda görüyorum ki maya tutmuş. İnsanlar e, hiç bizle alakası olmadan, örgütlenme yapımız içinde, şemamız içinde olmadan bireysel olarak örgütlenip bizim için çalışıyorlar. Çok o kadar kıymetli bir şey ki.
Yani o zaman beklentiniz e, bu.
Şu an yedi dokuz bayram arefesinde ve bayramdan sonra yüzde on altı bandı. Son düzlüğe girdiğimizde yüzde otuz artı.
Evet. Peki e, bu arada e, Oğuz Hanım bir şey soracak mıdır bilmiyorum ama hemen bu sorunun arkasında ekleyeyim e, Sinan Bey.
Var mı hocam soru? Buyurun hocam.
Peki ikinci tura kalmamanız e, durumunda durumunda desteklemeyi düşündüğünüz herhangi bir ittifak var mı ya da şey var mı? Bunu da hani hemen bunun arkasında kalmamanız durumunda.
İkinci, ikinci tura kalacağımızı düşünüyorum ama siyaset sadece bizim düşünmemizle alakalı bir şey değil.
Tabii ki.
İkinci tura kalamayabiliriz. Bu arada Sayın Erdoğan da kalamayabilir, Sayın Kılıçdaroğlu da kalamayabilir, Sayın İnce de kalamayabilir. Sonuçta dört tane adayız, iki tanesi kalacak, iki tanesi devam edecek. Ee, iki tane kalacaklardan birisi eğer Sinan Oğan olursa zaten sorun yok. Ama olur da Sinan Oğan kalmazsa ikinci tura ne yapacağı sorusu gündemde önemli bir soru. Birincisi biz e, şunu iddia ediyoruz. Diyoruz ki E, Türkiye'de artık kimse terörle müzakere etmek zorunda kalmayacak. Yani e, hem e, Cumhur İttifakı'nda terör iltisaklı bir siyasi parti var, hem Millet İttifakı'nda terör iltisaklı bir siyasi parti var. Bunu biz yanlış buluyoruz. Yani e, bir tarafta Hizbullah'ın devamı olan Hüdapar, yani domuz bağı, bir tarafta da P K K'nın devamı olan H D P var, yani Kandil Dağı. Onun için ne domuz bağı ne Kandil Dağı diyoruz. Türk Milliyetçileri ve Ata İttifakı'nın adayı Sinan Oğan'a oy verilmesini bekliyoruz.
Tabii. Ee, size sorum şöyle.
Hı hı.
H D P oylarının seçimi kazandırabileceğini düşünüyor musunuz? Ve H D P oylarının kazandırdığı bir seçimden sonra siyasette sizce istikrar sağlanabilir mi?
Sağlanamaz. Burada birinci turda H D P oyları önemli ama e, Türk milliyetçilerinin oyu kadar değil. O yüzden burada esas e, üzerinde kafa yormaları gereken konu Türk milliyetçileri ne yapacak? Türk milliyetçileri ne kadar oy alacak? Türk milliyetçileri dediğiniz M H P'de var, İYİ Parti'de var, Zafer Partisi'nde var, her yerde var. Bu Türk milliyetçilerinin alacağı oy miktarı evet adaylarının tanınırlığına bağlı olmakla beraber bu her bir Türk milliyetçisinin göstereceği performansa bağlı. Bugün Türk milliyetçileriyle bir buluşma yaptığımda bana dediler ki evet bu bizim görevimiz, biz artık iki arada bir derede kalmak istemiyoruz, üzerimize ne düşüyorsa yapacağız dediler. Konuşmamızı bu minvalde sürdürdüğümüz, bu sadece Bolu'da Türk milliyetçilerinin bu meseleye partiler üstü baktığı, şu parti bu parti meselesi olarak bakmadığı ve partiler üstü bakarken de e, Türk milliyetçilerinin zaviyesinden olaya baktıklarını görüyoruz. Yani diyor ki insanlar, evet biz meseleye partiler üstü bakıyoruz, o parti bu parti demiyoruz ama biz tarafsızız, ama Sinan Oğan Türk milliyetçilerinin aday olduğu gün itibariyle de biz artık tarafız diyorlar.
Ee, süremizin de sonuna geliyoruz. Hocam istersen bir soru da senden alalım.
Evet.
Sayın Oğan'ı fazla da bekletmeyelim.
Evet, e, zaten yorgun e, Sinan Bey, e, halimden belli. Allah yardımcınız olsun.
Çok teşekkür ederim. Yani yorgunluğumun sebebini biraz önce izah ettim.
Ekonomi, evet, kolay değil. Evet.
Ee, inanılmaz e, zor şartlarda seçim kampanyası sürdürüyoruz. Yani buradan tüm Bolu halkına seslenmek istiyorum. Hem Bolu T V hem Köroğlu T V ortak yayınıyla şunu ifade etmek istiyorum ki, sevgili e, kardeşlerim, dostlarım, e, Sinan Oğan Türk milliyetçilerini adaysız bırakmayacağım diyerek yola çıktı ve aday oldu. Türk milliyetçilerini adaysız bırakmadı. Biz e, şimdi gece gündüz çalışıyoruz. Ben bugün Bolu'dayım. Buradan İstanbul'a televizyon programına gideceğim. Oradan Avrupa, bayramda Avrupa'da olacağım. Avrupa Türkleriyle görüşmelerim olacak. Onları da yalnız bırakmak istemiyoruz. Çünkü biz Avrupalı Türklerin de bu ülkenin ayrılmaz bir parçası olduğunun inancındayız ve bizim için çalışmaya, yorulmaya değer. Evet, insanüstü bir çaba gösteriyoruz. Şahsen ben inanılmaz bir çaba gösteriyorum, çalışıyorum. Türk milliyetçilerinin adayı olmak gibi onurlu bir görevi <clears throat> üzerime aldıktan sonra ben o kadar çok çalışmalıyım ki her bir Türk milliyetçisine ulaşmalıyım, her bir Atatürkçüye ulaşmalıyım, her bir vatandaşımıza, sağduyulu vatandaşımıza ulaşmalı ve onların e, oylarını almalıyım diye düşünüyorum. En azından hayır dualarını almalıyım diye düşünüyorum. Onun için de gece gündüz demeden çalışıyorum. Ben e, şunu yapmıyorum. Elimde uçaklarım, hanlarım, hamamlarım yok. Ben e, çok mütevazi imkanlarla bu çalışmayı sürdürüyorum ve bu çalışmayı çok dar bir kadroyla sürdürüyoruz. Çünkü bu işler para pul işleri. E, ama ama ben biliyorum ki sahada çok büyük kitleler var. Bizden haber bekleyen büyük kitleler var. Bizden kadro bekleyen büyük kitleler var. Ve bu kitleler yetişmiş kadrolar. Bazen bize soruyorlar, diyorlar ki sizin kadronuz var mı? Ben de diyorum evet var. Bu kadrolar bir Ata İttifakı'nı oluşturan bileşenler tarafından e, yetiştirilmiş kadrolar. İki, Sinan Oğan gönülleri içinden seçeceğimiz kadrolar. Üç, e, mevcut A K P iktidarında e, liyakatsizlik yüzünden kenara itilmiş, örselenmiş kadrolar. Dört, e, dünyanın değişik kuruluşlarında tecrübe sahibi olan ve Türkiye'ye hizmet etmek isteyen kadrolar. Bütün bunları yan yana getirdiğimizde biz çok rahatlıkla Türkiye'de e, çok kalburüstü birkaç hükümet kuracak kadroları bir araya getirebiliriz ki biz şu an onu da yaptık. Ama sizin sorunuzu alayım da yoksa korsan bildiriye dönüşecek benimkisi.
Evet, tamam. <laughs> Evet.
Eski bir akademisyen olarak da
E, doğru. E, Sinan Bey, ekonomide ne, e, ne düşünüyorsunuz? Seçmene ne vaadiniz var? Yani e, şeyleri görüştük, iç politikayı, dış politikayı da ekonomiyle ilgili bir e, program
ekonomide vaadimiz şu, iç politikaya giremedik, onu da söyleyeyim.
giremedik, evet. <laughs>
<laughs> Siz benim tabii yorgunluğumu da dikkate alarak çok yormak istemiyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Nezaketiniz için teşekkür ediyorum. Ama ekonomiye biraz geniş bir vakit ayıracağım müsaadeniz olursa.
Tabii ki.
Ekonomideki temel vaadimiz ekonomiye istikrar getireceğiz. İkinci temel vaadimiz ekonomiyi kendi kural ve kuralları çerçevesinde yöneteceğiz. Yani Sinan Oğan olarak, bir ekonomist ve diplomalı bir ekonomist olarak hiçbir zaman söz veriyorum vatandaşlarıma. Çıkıp faiz sebep enflasyon sonuç gibi bir uyduruk işlemle bu ülkenin milyarlarını faiz lobilerine peşkeş çekmeyeceğim. Türkiye bugün faiz lobilerine para ödemekten bir hal oldu. Faiz lobileri dediğiniz kuruluşlar uluslararası piyasalar ve Türkiye dolar bazında yüzde onla uluslararası piyasalardan borçlanıyor. Bu şu demektir, Türkiye tefeci faiziyle borçlanıyor. Peki Türkiye bu parayı sonra Türk bankalarına yüzde kaç faizle veriyor? Yüzde sekiz buçuk. O bankalar o yüzde sekiz buçukla politika faiziyle bu paraları alıp vatandaşa yüzde otuz beş otuz altı kredi e, şeyiyle veriyorlar. Bankalar korkunç bir şekilde para kazanıyor. Türk milletinin sırtından para kazanıyor. Yetmedi. Bankaların sırtında olması gereken kur korumalı mevduatın e, yükü de Türk milletinin üzerinde ve Türkiye kur korumalı mevduata da inanılmaz paralar ödüyor. E, Türkiye'de öyle bir sistem kurmuşlar ki her şey mutlu azınlığın üzerine ve mutlu azınlık kazandıkça bunlar Türkiye kazandı zannediyorlar. Halbuki Türkiye'de mutlu azınlığın dışında mutsuz bir çoğunluk var ve mutsuz çoğunluk kazanamıyor. Mutsuz çoğunluk e, gelir kaybına uğruyor. Mutsuz çoğunluk konfor kaybına uğruyor. Ben geçenlerde çıktım, dedim ki e, efendim e, faiz sebep enflasyon e, sonuç e, faiz sebep enflasyon sonuç e, rakamını ve e, önermesini kaldıracağım. Neden? Çünkü böyle bir kural yok. E, yerine e, Merkez Bankası Başkanı'nın bağımsız olduğu, faizi indirmek gerekiyorsa indireceği, çıkarmak gerekiyorsa da çıkaracağı bir sistem kuracağım. Çünkü siz talimatla faizi indiremezsiniz. Eğer e, mesele Nas suresi ise, mesele faizin helal veya helal veya haram olmasıysa o zaman Almanlar bizden daha Müslüman. Çünkü Almanya'da faiz bizden daha düşük. Japonlar hele bizden daha daha Müslüman. Bazen orada faizler eksiye düşüyor. Demek ki burada mesele o değil. Mesele ekonomiyi kural ve kurallarıyla, kurul ve kurallarıyla işletmektir. Ee, ekonomide biz üretim ekonomisi modeli uygulayacağız. Ekonomide biz yüksek teknoloji üretim hatlarını kuracağız. Çip üretim merkezi, beş G altı G üretim merkezi haline getireceğiz Türkiye'yi. Ee, ekonomide tarımsal üretime ciddi önem vereceğiz. Bunun için rant ekonomisini bitireceğiz. Ranttan vergi alacağız. Diyelim ki Bolu'da birisi veya İstanbul'da, daha çok İstanbul'da oluyor. İstanbul'da birisi bir arsa alıyor. Değer on milyon lira. Sonra o arsanın tadilatla, şunla bunla şeyini, emsalini, şusunu busunu değiştiriyor ve Bir bakıyorsunuz ki bir gecede on milyon liralık arsa bir rezidans şeyine dönüşüyor, inşaatına adam beş yüz milyon liralık bir servete dönüşüyor, konuyor.
Evet, estağfurullah.
Peki ben buradan soruyorum, ey cemaat-i müslimin, bu ne kadar adil? Devlet bundan ne kadar vergi alıyor? Sıfır lira. Şimdiye kadar sekiz yüz milyar dolar sadece İstanbul'dan son yirmi yılda rant elde edildi. Devlet bunu ne kadarını aldı? Halk bunu ne kadarını aldı? Ee, biz bir yerde rant oluştuğu zaman devlet olarak ona el koyacağız. O rantı, o rantın vergisini, vergisi başta olmak üzere o rantın önemli bir kısmını devlet üzerine alacak. Sadece devlete siz iş yüklerseniz olmaz. Ranta bir de vergi getireceğiz, onu da söyleyeyim. Biz normal vergiyi sadeleştireceğiz, miktarını düşüreceğiz. Yani insanlarımız yok neydi, tapu harcıydı, ne bileyim ben işte ticaret odası sicil kaydıydı, şuydu, buydu. Ya işverenden o kadar çok evrak istiyorlar ki adam bir şey iş yapası gelmiyor adamın. Ee, krediler anlamında tüketiciye ciddi avantajlı krediler sunacağız. Ama bunu yaparken de geçenlerde bir dostumuz anlattı. Diyor ki tarım, ben diyor tarım ve hayvancılık yapıyorum, büyükbaş hayvancılık. Birilerinin gidip devletten teşvik almak için ilgili ziraat bankalarının yöneticileri o işletmeyi kontrol etmeye gittiği zaman bunlar inek kiralıyormuş, biliyor musunuz? İnekleri kiralıyorlar, tırlara dolduruyorlar, götürüyorlar, o ahıra koyuyorlar, bankadan yetkililer geliyor. Aa evet burada elli baş inek var deyip imzayı basıyor, gidiyorlar. Ondan sonra da adam yüklüyor tıra, şey başka bir yere gönderiyor.
Bir başka yere.
Böyle diyor müthiş para kazanıyorum diyor. Şimdi böyle bir memleket olur mu Allah aşkına ya? Biz üretim ekonomisi diyoruz. Biz israfı önleyeceğiz. Biz dış ticaretimizin dış politikamızla uyumlu halde, olma, halde olması ve dış politikamızın da dış ticaretimizin önünü açacak bir politika şeklinde dönüşmesini istiyoruz ve bunu yapacağız.
İnşallah.
Peki, çok teşekkür ederiz katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olasınız.
Bizleri onurlandırdınız.
Vakit, evet. vakit ayırdınız. Çok sağ olun.
Sağ olun. Seçim iki bin yirmi üç ortak yayınımızın sonuna geldik. Konuğumuz Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sayın Doktor Sinan Oğan'dı. Ee, seçim süreci boyunca yeni bölümlerimizle sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Bizden haber bekleyin.